Kızım, doktor mu oldun sen?
Olacak inşallah.
İnşallah. Oturmuş babasının kucağına da. Ay şu çikolatalı kahvenin tadı da başka hiçbir şeyde yok vallahi.
Viyana'ya gidecekmiş bu da 3 günlüğüne doktor arkadaşlarıyla.
Oh, en iyisini yapıyor. Parası var, gezecek tabii. Bunun hiç evlenmeye niyeti yok mu Gül?
Pek oralı değil canım.
Yazık, genç kadın, zengin. Havada kaparlar böylesine ama.
Şey diyorlar bunlara, feminist.
Ha, erkek gibisi. Banu, hadi sen doktorculuk oyna kızım. Dinleme bizi. Al sen dedenin gofretlerinden bir tane daha. Ay ye. Çok tazeyim, çıtır çıtır.
Nasıl ağzının payını verdim ama Sultan Hanım'ın?
Helal olsun Gül. Canavarsın canavar. Vallahi biz bugün marketten aldıklarımızla Ramazan'da geçiririz, bayramı da.
Alacağız tabii. Hakkımız. Nasıl çekiyor elimizden?
Hesaba yazacakmış haspam.
Hadi yazsın bakalım 5 kuruş alabiliyor mu?
Şu çocuklar biraz daha büyüsün, dikeceğiz bayrağımızı Gül. Kimse yıkamaz bizi bundan sonra.
İnşallah. O günleri de bir görsek.
Göreceğiz evvelallah. Bozma moralini. Senin kocan öyle yalnız kapıcı değil. Manavlar zinciri işletmecisi aynı zamanda. <laughs> Gidiyorum bak teftişe. Ne getireyim sana kızım?
Muz getir baba.
Olur. Muz, portakal, kivi de getireyim mi?
Getir baba.
Baban sana kurban olsun. Doktor olacak benim kızım, doktor. Hadi Gül, eyvallah.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol. Sen de bir şey istiyor musun?
Bak işte bir şeyler, meyve falan. Biraz da ıspanak al, börek yapayım.
İyi.